Uşak merkezde e, gezdiğimiz esnada burada bir cami gördük. Uşak Merkez Ulu Camisi. Evet, şöyle baktığımız zaman ilerliyoruz. Evet, alt kısmında şöyle baktığımız zaman tahmini Osmanlı dönemine ait olduğunu düşünüyorum. Ulu Cami. Evet, zaten yapılış tarihi bin dört yüz altı yılında Ulu Cami. Evet, buradan mimar ve mühendis olan Ahmet Çentel abimize ve Mehmet Boz abimize de selamlar yolluyoruz. Evet. Ahmet abi, buradan baktığın zaman duvarın ve pencerenin kalınlığını görebiliyorsun abi. Bu da mezar taşları var. Kitabeler var. Uş, Uşak Merkez Ulu Cami'den selamlar, sevgiler, saygılar.
Emekçiler gibi gel oturamaz ya.
Ah. Evet. Evet. İnanılmaz bir şey daha oldu. Bu videomuzda da birazdan yer vereceğiz. Evet, buradan da bir görelim. Uşak'ta gezerken evet, şadırvanın altında iki tane Hataylı hocalarımızı fark ettik. Onları da e, buraya geziye gelmişler. Ahmet hocamız Hatay'ın voleybol ve spor uzmanı duayenlerinden. Arafat hocamız Hatay'da atmadığı imza, e, öğrenciler üzerinde e, bayağı etkisi olan bir hocamız. Hocam biz de Ulu Camii'yi çekiyorduk da aksak dedik.
Allah yapanlardan razı olsun.
Emeğinize sağlık hocam.
bin dört yüz altı yılında yapılmış hocam. Osmanlı dönemine ait bir mimari. İleride de var, onlara da bakacağım.
Biz de bir şükür namazı kılalım diye abdest aldık.
Allah razı olsun. Hatay'a bir şey söylemek ister misiniz hocam?
Selamlar Hatay'a.
Dostlara selam.